Şöyle.
Yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now, a life you don't doubt.
Ben davet gönderemiyorum.
Just figure it out. Wake up, wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer?
Allah'ım.
Give you one that's from an entrepreneur.
İnanılmazım.
Don't give up if it's what you deserve.
Vallahi inanılmaz. Arada benim beyin falan duruyor ya. Ben oldum ya.
Nasılsın abi?
İyidir. <laughs> Arada beyin donuyor benim.
<laughs>
Beyin error bazen ya. Ana lobiye gelmişim, davet atmaya çalışıyorum. Tam bir oyuna gir, oyun falan yazar. Şu an yayında bir sıkıntı yok değil mi hiçbir şekilde?
Bakayım bir abi. Kareler sıfır mı abi?
Vallahi en son sıfır bakayım. Aynen sıfır. Yok şu an.
Hiç artmış mı peki o kareler? Yüzdenin yanında bir sayı yazar. O sayı var mı?
Yok sıfır.
İyi o zaman abi. Yayın şu an akıyor.
Onu öğrenmem iyi oldu ya. Yani ben o sabaha kadar desen ben o alttaki yazıları ne zaman gördüm desen hiç görmedim ya.
Benim çekirdek çıtlama sesim yayına geliyormuş, onu bırakayım bir.
Onu nasıl şey yapabilirim? Senin mikrofon sesini mi kısmam lazım?
Aynen öyle abi de gerek yok, ben çekirdek çıtlamayı bıraktım zaten.
Veya bir şey olmaz.
Olmaz öyle abi. Content bozulur.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Ben inşak oynayacağım. Eğer karşıda iki taneden fazla kırılgan varsa.
Böyle yapalım. Sen böyle gel.
Abi sen her türlü alıyorsun değil mi?
Aynen aynen. Veigar alacağım zaten.
Veigar.
Hani sürekli Veigar oynadığım için ben.
Tıklayın. Şimdi Spotify'da dinleyin.
Ya arka planda da Spotify reklamı dönüyor.
Ona bir premium çekmen lazım gibi abi.
Aynen onu halledeceğim. Ben normalde Spotify falan kullanmıyordum.
Ne ben de kullanmıyordum da işte yayındayken öyle şeyler gerekiyor.
Akıllı mix ile çalma listelerine
Çalma listesi.
Bu tuzsuz çekirdek abi o kadar güzel bir şey ki bağımlılık yapıyor. Dudağın da patlamıyor.
Tuzsuz çekirdek olayı mı? Bir ara bizim önceden bu 18-19 yaşlarında şey olayı vardı.
Aynen öyle abi.
Mahallede 50 erkek falan belki de böyle takıldığımız yer vardı. Mahallede biz çok seviyorduk falan böyle. Yani koruyorduk orayı, kolluyorduk öyle diyeyim ben. Savunuyorduk orayı. Her günü, her Allah'ın günü kola, çekirdek.
Evet abi.
Bizim o standart şeyimizdir yani.
Allah abi ben
Selam arkadaşlar, ben Merşan Çiçek, namı diğer Berşon. Kanalıma hoş geldiniz.
biz eskiden bizim bir de öyle huylarımız vardı da. Şimdi ben bırakmaya çalıştığımdan dolayı bağımlılıklarımdan. O yüzden.
Ben çok kola içiyordum. O karın şişmesi vesaire. Benim de böyle ufaktan bir sağlık sıkıntıları var zaten. Hipertansiyon falan da var zaten. Onlar biraz arttıktan sonra bir şeyleri böyle çekmeye başladım kendime. Sıkıntı çekiyorum çünkü.
Bende de aynı abi ya.
Panik atak rahatsızlığı da vardı. Panik atağı tetikliyor çünkü o şişkinlik vesaire. Problem yaratıyor bende.
Ben de abi daha önceden madende çalışıyordum. Zaten bilgisayarı da orada biriktirdiğim parayla alabildim.
Maden sıkıntılı değil mi ya sağlık yönünden?
Ben birazcık çalıştım işte parayı biriktirdim. Sonrasında zaten hastalanıp yatağa düşünce geri döndüm abi.
Geçmiş olsun.
<laughs> Sağ ol abi.
Zor ya hayat genel anlamda zor. Buraya bak bir şeyler yapabilmen için kendinden feragat etmen gerek.
Abi 750K Veigar oynamışsın.
Aynen oynadım.
Ya ben 500 levelim, Shaco'm daha 250K abi.
Sen ama farklı karakterlerde oynuyorsun.
Aynen öyle abi. Diana'm da 200K, Yasuo'm da 200K falan.
Bu arada arada bir yayında donma falan var mı?
Abi alt tapta yayın açık. Yan ekranı alayım. Aynı anda yayın da çekeyim. Bir dakika.
Yani bir şey olursa şey yap. Bu arada ben sana şey veremiyor muyum? Moderatörlük tarzı bir şey yapsam. Gerçi sen de yayın açıyorsun da.
Abi verebilirsin. Sıkıntı yok benim için. Ama yani herkese moderatörlük verme bence abi.
Öyle yapacağım ya. Ya şu an ilk gelen böyle hani şeyden diyorum ben. Yeni gelen kişiler vesaire oluyor. Onlara şey yapmam da.
Evet. Chat'te çok aktif olanlardan bazılarına vermişsindir de. Her önüne gelene verme bence abi. Benim mesela iki tane moderatörüm var. Biri chatte çok aktif olan bir çocuktu. Bu benim designer'ı, grafik designer'ını yaptırdım çocuk. Diğeri de en yakın arkadaşım zaten. Başka kimseye vermedim moderatörlük.
Normalde olması gereken o. Ama ben şu anda hani daha yeni yeni insanlar geliyor. Şimdi bu şeyleri de yok bana karşı. Tanımayan insanlar şey yapıyor. Şu oyunun sesini biraz kısacağım ya.
İyi olur abi.
Çok yayına çok geliyor.
Yayına fazla geliyordur büyük ihtimalle. Ya ben yüksek sese alıştığım için beni rahatsız etmiyordu da yayındakileri rahatsız ediyor olabilir. Yayına gelenleri.
Mesela ping
Senin sesini bastırıyor mesela çünkü bir tık.
şu an bir gereksiz bir şekilde pingim yüksek gözüküyor. Neden bilmiyorum.
Bitrate'den dolayıdır.
FPS FPS 30.
Kaç ping veriyor abi?
Normalde ama böyle olmuyordu hiç şimdiye kadar.
Yayın ekranı bende şu anda lobide şey oyun hala devam ediyor ekranında. Client de yani.
Ne alaka?
Bilmiyorum, client de kalmış.
Düzeltmem lazım.
Ayarlayacağım eğer. Allah Allah. Tuhaf. Şu an oyunda değil mi?
Aynen, şu an oyunda. Mid'e geliyorum. Ama sen bir levelsin. Biraz sıkıntı olacak o bizim için.
Geri düştüm biraz. Hallettim ama.
Sıçrasını aldık.
Şimdi bu kasma olayları biraz sıkıntı. Oo, adam ışınlanıyor falan yani o derece.
Biz ayarları yaptıktan sonra mı öyle oldu abi?
Evet evet, böyle değildi çünkü bu.
Eski ayarları hatırlıyor musun?
Hayır. <laughs>
Ben en iyi kalite için yaptım çünkü. Nereden bakmıştın abi eski ayarlara? Aynı adamdan mı?
Aynen. Bir şey yapıyorum ondan sonra dönüyor hatta. Ben bayağı bir sıkıntı. Şu yayını kapatasım var şu anda.